Arkadaşlar kapının güzelliğine bakın. Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız çok iyiyim, bir yaramazlık yok. Gezmeye geldim Ankara'ya. Şu şekilde çok güzel, unutulmaya yüz tutmuş eski kültürümüz, geleneğimiz, göreneğimiz, gördüğünüz gibi ahşap oymacılık deyin, sanatı deyin, ne dersiniz deyin. Çok güzel burada yapıp hem sergileyen hem satan hem kültür sanatçısı bir kardeşimizle tanışma fırsatı oldu. Mustafa Bey'miş, ismini sordum. Merhaba Mustafa kardeşim, Mustafa abi.
Evet, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Stres atıyoruz. <laughs>
<laughs> Kolay gelsin. Çok güzel yaptığınız şeyler.
Stresimiz yok ama ahşapla bütünleşiyoruz.
Evet.
Ahşabın dokusuna, kokusuna olan şeyimiz, bağlılığımız böyle arada alıyoruz, uğraşıyoruz.
Çok ince işçilikle, emekle, bin bir emekle çok güzel ürünler, eserler çıkmış ortaya gerçekten de.
Evet, evet. Teşekkür ederiz. Biz ahşap olan sevgimiz, saygımız ağaçla başladı.
Elinize, emeğinize sağlık. Evet.
Ben meşe palamudu ağaçlarının çekirdeklerini toplarım, toplatırım. Konya'da Torku'nun fidanlığına gönderiyordum.
Evet.
Bugüne kadar 400-500 bin, rakam 400-500 bin civarında meşe palamudu ağacının dikilmesine, yetiştirilmesine onlar şey oldu.
Evet.
Ben de aracı oldum. Onun da ayrıca mutluluğunu taşıyorum.
Allah razı olsun geleceğimize, gençlerimize de. Evet.
Tabii oradan tanıştık. Ondan sonra ahşabını da sevdik. Şimdi bunlarla uğraşıyoruz. Ben yıllardır da uğraşırım. 94 yılından beri.
Evet.
Daha önce yurt dışı sergilere falan da katılmışlığım oldu. Aynı zamanda kültürel miras taşıyıcı, Kültür Bakanlığı sanatçısı unvanını da verdiler sağ olsunlar.
Unutulmaya yüz tutmuş eserler ve emekler.
Evet, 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 evet.
Aynen arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten de bin bir emekle çok güzel ürünler, eserler çıkarmışlar. Hepsi birbirinden özel, güzel. Şurada da şöyle şu şekilde.
Buradaki çalışmam da yine Kültür Bakanlığı sanatçı bir Hasan amcamız var. Hasan Uysal amcamız.
Evet.
Buradaki bıçakların birçoğunu da onun kendi el yapımıdır. Bu da bir ayrıcalıktır.
Kendi. Evet.
Bu çalışmayı örneğin 7 ay gibi bir sürede tamamlamıştır.
Gerekli. Evet.
Daha da tamamlanmamış hali bu.
Hiçbir ekleme olmadan arkadaş, tamamen el oymacılığıyla çok güzel.
Evet, evet. Yani tamamen bu şekilde bu motifin,
Evet, buradaki şu şeylerin hepsi ahşap oymaların birçoğunu Hasan amca dediğimiz abi yapmış.
evet, o şeyler. Yukarıdakiler benim çalışmalar, dışarıdakiler de onlarla tamamlarsınız.
Mustafa kardeşimin diğer, evet, dışarıdakiler var, onları da çekeceğim.
Resmin şey.
Gençlerimize, tüm insanlara da şey yapıyoruz, öneriyoruz.
Evet, şimdi daha güzel <laughs> görüntü.
Bunu yaparken düşünmeyi de sağlar. Aklı boşaltır, aklındakini yönlendirmeyi sağlar. Biz öyle yaşıyoruz. İnsanların da öyle yaşayacağını düşünüyorum. Tavsiye ederim. Denesinler, bir zararı olmaz.
Gerçekten. Yok, çok güzel. Gerçekten de hayranlık uyandıracak kadar çok güzel. Elinize emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Ben yine çekeyim şöyle detaylı.
Evet. O dışarıdakilerini de
Öbür ürünleri de.
Dışarıyı da alabilirsiniz yani.
ayrıca anlatayım.
Çok güzeller gerçekten de arkadaşlar.
Nasıl beğendiniz mi?
Biraz önce çekmiştim bunları da.
Bu da Mustafa Bey'in
Hayat ağacı dediği. Hayat ağacını tasvir etmiş.
eseri.
Aynen. Orada da bir değişiği var. Onu da çekmiştim.
Şurada da var bir tane.
Ne kadar emek görüyor musunuz arkadaşlar? İnce ince işlemiş.
Valla bunları da uzun zamandır bizim emeklerle yapılıyor.
Belli zaten emek aynen.
Bu çalışma anlatayım. Bu çalışma 80-100 yaşlarında bir eski ahşap kapıya atılmış.
Evet.
Bir şekilde bize geldi. Onun üzerine hayat ağacı, üç kozmik alemi temsil ediyor. Yer altını, yeryüzünü ve gökyüzünü. Kadın erkek figürü saygıyı, sevgiyi, birlikteliği, bütünlüğü ifade ediyor.
Evet.
Çin, Moğol ve asıl Türk mitolojisinde yer alıyor bunlar.
He.
Kapı olarak, duvar objesi olarak ya da masa sehpa olarak kullanılabiliyor.
Evet. Çok da güzel olmuş.
Burada Zümrüt Anka küllerinden yeniden doğmayı, bağ ve üzüm, bağ yaprağı ve üzümlerde işte bolluğu, bereketi temsil ediyor. Yine bu da 80-100 yaşlarında bir kapı üzerine yaptığım çalışma 40-45 gün süren bir çalışmadır bu.
Hı hı.
Tamamen ahşabın kendi rengi, çam ağacı bu.
Evet.
Ahşabın kendi rengi. Buradaki tabloda derinliği görürsünüz. Tam karşıdan bakarsanız içine doğru çeker.
Evet.
Sadece çatlatarak boyamasını yaptım, sonra maket bıçağıyla. Tamamen maket bıçağıyla 45 gün süren bir
Arkadaşlar boyama gibi duruyor ama değil. Bildiğiniz oyma.
oyma ve maket bıçağıyla yapılmış.
Aynen oyma buraları.
Tam ortasına odaklanarak dışarıdan bakarsanız yerin derinliğine çeker.
Elimi dokununca belli oluyor. Evet. Bakın arkadaşlar. Bakın. Gerçekten de oyma, ahşap oyma. Boyama gibi dışarıdan hiç belli değil. Ama çok güzel bir eser olmuş.
Onlar da yine kap üzerine yaptığım çalışmalar. Şurada üç tane giz vardır. Bu gizler şurada bir kadın silüeti, ağzı, burnu, gözü ya da zümrüdü anka ya da yılan. Bütün olarak ele alırsak da hayat ağacı.
O da çok farklı.
Evet. Tek parça bir kap üzerine yaptığımız küçük kap üzerine yaptığımız.
Evet. Ellerine emeklerine sağlık.
Sağ olun.
Gerçekten de çok güzel.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İşte böyle arkadaşlar, unutulmaya yüz tutmuş eserlerimizi Kültür Bakanlığı sanatçısı mı demiştiniz?
Evet, evet.
Kültür Bakanlığı sanatçısı ayrıyeten unutulmaya yüz tutmuş sanatlar, meslekler, kültürü.
Unutulmaya yüz tutmuş kültürel miras taşıyıcı, ahşap oyma ustası Yeni trendiriyorlar.
Ay, aynen. Çok sağ olsun. Ben merak ettim, sordum.
Teşekkür ediyoruz.
O da gayet güzel anlattı.
Tüm arkadaşlara selamlar sunuyorum.
Çok sağ olun, kolay gelsin.
Sağ olun.
Hayırlı işler.